Kur'an'ın kulaklara hitap eden mucizeliği de vardır. Dinlediğimiz rahmetli Kurra Abdüssamed gibi nice kurraların Kur'an'ın tüyleri diken diken eden ulviliğini gösteren okuyuşları, Kur'an'ı dinleyen gayrimüslimlerin dahi heyecana gelip istemsiz gözyaşları dökmeleri de Kur'an'ın diğer kitaplardan çok farklı, fıtri ve etkileyici olduğunu, bütün insanların Rabbi olan Allah'ın sözü olduğunu gösterir. İşte birkaç örnek.
Me encanta. Es una religión muy bonita, es muy profunda, llega al corazón.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Oh my gosh, he even put the baby to sleep. It put the baby to sleep.
الحمد لله رب العالمين.
Can you tell me, what do you think it is? What do you think is it?
I'm not so sure what it is.
You don't know?
I don't know.
All right, how did it make you feel? Because I seen your eyes were closed.
Well, actually, I feel like it took me to another world.
It took you to another world?
Yeah, I feel like it's like temporarily the world disappeared.
Yeah.
Like I'm so focused on myself.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, I feel like released, relieved.
Make you feel?
It like made me feel great. It made me feel like a different person.
Was it like a better person, like good?
Yeah, better person, positive.
Yeah.
ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Can you tell me, how did it make you feel? Huh?
That is the most beautiful thing I have heard all day.
Yeah. You okay? Sure? Yeah.
Aklı gözüne inmiş şu asrımızda Ahmet Hüsrev Efendi'nin kalemiyle ortaya çıkan Kur'an'ın gözlere hitap eden tevafuk mucizesi de hemen her mertebede, her tabakada mucizelik yönleri bulunan Kur'an'ın bu asırda ortaya çıkmış bir başka mucizesidir. Bu tevafuklar insan eliyle ve ihtiyarıyla ayarlanması, denk getirilmesi mümkün olmayan Kur'an'a has bir özellik ve güzelliktir. Ayrıca Kur'an'dan başka semavat ve dünya için bunları yaratan, idare eden biziz diyerek tüm bu muazzam ve insanlığı acize bırakan fiillere sahip çıkabilen başka birisi var mıdır? Yani Kur'an'dan başka yağmuru biz yağdırıyoruz, rüzgarları biz estiriyoruz, güneşi ayı biz döndürüyoruz diyebilen var mıdır? Olmuş mudur? Üstelik Kur'an'da bilimle, kainattaki gerçeklerle çelişen bir nokta bir virgül dahi yoktur. Demek Kur'an tüm bu fiillerin faili olan Yüce Allah'ın kelamıdır. Hem Kur'an'ı sahiplenen, yani Kur'an benim sözümdür diyen herhangi bir insan da yoktur. Kur'an'ı sahiplenen, Kur'an benim sözümdür diyen sadece Yüce Allah'tır. Tüm bu anlattıklarımızı tasdik eder mahiyette bazı batılı fikir önderlerinin tüm insanlığa ders niteliğindeki kıymetli tespitleri bakınız nasıl. Prens Bismarck, seninle aynı asırda yaşayamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed aleyhissalatü vesselam. Öğretmeni ve naşiri olduğun Kur'an senin değildir. O ilahidir. Kur'an'ın ilahi olduğunu inkar etmek, mevzu ilimlerin hepsinin batıl olduğunu ileri sürmek kadar gülünçtür. George Bernard Shaw, İslam her çağa hitap etmektedir. Benim tahminime göre Muhammed'in aleyhissalatü vesselam'ın inancı bugün Avrupa'da kabul edilmeye başlandığı gibi gelecekte de kabul görecektir. Ona insanlığın kurtarıcısı demek gerekir. Günümüz dünyası onun gibi bir peygamberin etkisi altına girse sorunları çok ihtiyaç duyulan barış ve mutluluk getirecek şekilde çözüleceğine inanıyorum. Bir bilim adamı olan Duncan Genles, Tanrı'nın vahyettiği bütün gerçek dinleri kabul eden İslam'ın asaleti ve geniş müsamahası insanlık için daima mükemmel ve şanlı bir miras olacaktır. Ancak böyle bir esas üzerine mükemmel bir dünya dini kurulabilir. Evet, hiç şüphesiz akıl, ilim ve fennin hükmettiği istikbalde elbette akli delillere dayanan ve bütün hükümlerini akla tespit ettiren Kur'an hükmedecektir. Sözlerime Saf suresi 8. ayeti sizlerle paylaşarak son vermek istiyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
صدق الله العظيم.